Merhaba, ben Fulya Canşen. Bugünlerde Almanya'ya kış geri geldi adeta. Herkesin sıcacık bir ülkede acilen tatil yapmaya ihtiyacı var. Sınırlar kapalıyken nasıl olacak bu? İşte Berlin ve Brüksel'in en önemli konusu seyahat yasağıydı dün. Avrupa Birliği'ni Avrupa Birliği yapan bence Schengen Anlaşması'dır. Avrupalılar 20 yılı aşkın bir süredir arada herhangi bir sınır olmadan yaşıyorlar. Seyahat ederken sınırlarda sadece Hollanda'ya, Fransa'ya ya da Belçika'ya hoş geldiniz yazısıyla karşılaşıyorsunuz. Ne asker var, ne polis, ne pasaport gösteriyorsunuz, ne de valizleriniz aranıyor. Bu aynı zamanda Avrupa'yı tek yapan, birlik yapan bir duygu da veriyor insana. Avrupa Birliği hakikaten bir barış projesi diye düşünüyorsunuz bir an. Keşke dünyadaki bütün ülkeler sınırlarını böyle açabilse. Gerçi son yıllarda terör ve mülteci korkusuyla Schengen Anlaşması biraz eleğe dönse de yine sorunsuz bir biçimde işliyordu. Korona salgını Schengen Anlaşması'na da bir darbe vurdu. Çünkü sınırlar hemen kapandı, asker, polis devriye gezmeye başladı. Bu önlemleri en erken alan ülkelerden olan Almanya dün derin bir nefes daha aldı. Federal İçişleri Bakanı Horst Seehofer, cumartesi gününden itibaren Almanya'daki sınır kontrollerinin kademeli olarak kaldırılacağını açıkladı. Başbakan Angela Merkel'ın bu konuda yaptığı benzer açıklamadan, Robert Koch Enstitüsü'nün dikkatli de olsa sınırlar açılabilir demesinden sonra Bakanlar Kurulu'ndan böyle bir karar çıkması Almanya için pek sürpriz olmadı. Zira son günlerde hem Merkel hem de İçişleri Bakanı'nın üzerindeki baskı giderek artmıştı. Almanya'nın sınır kontrollerini azaltma kararına bence en çok sevinen ülke Lüksemburg olacak. Kontrollerin bu derece arttırılmasını ağır bir dille eleştiren Lüksemburg, eleştirmekle kalmadı, başkentinin merkezindeki Avrupa Birliği bayrağını yarıya indirerek protesto da etti. Danimarka sınırı ise mütekabiliyet ilkesine göre açılacak. Yani Danimarka sınırını açarsa Almanya da açacak. Fransa, İsviçre ve Avusturya sınırı açılacak ama kontroller 15 Haziran'a kadar gevşetilerek devam edecek. Polonya ise bu konudaki sert tutumuna devam ediyor. Sınırını Haziran ortasına kadar kapalı tutacak. 15 Haziran'dan sonra ülkelerdeki enfeksiyon durumu buna izin verirse diyor İçişleri Bakanı Horst Seehofer, Almanya bütün sınır kontrollerini kaldıracak. Bu da Avrupa dışındaki üçüncü ülkelere yani Türkiye'ye de seyahat edebilmek anlamına geliyor. Alman Dışişleri Bakanı Heiko Maas da dün bir açıklama yaptı. Seyahat uyarısını kademeli olarak kaldıracağını ve buna Avrupa Birliği ülkelerinden başlayacağını söyledi.
Avrupa Birliği Komisyonu da sınır kontrolleriyle ilgili bir plan konusunda uzlaşmaya vardı. Komisyon sınırlarını koronavirüsün yayılma hızına göre yavaş, dikkatli ve kademeli olarak açılmasını öngörüyor. Ancak geniş güvenlik önlemleri alınmasını da istiyor. Maske zorunluluğu mesela bunlardan biri. Şimdi gözler hem Avrupa Birliği hem de Almanya'da karantina uygulamasının nasıl düzenleneceğinde. Almanya'da bu eyalet hükümetlerinin yetkisi altında bir konu. Tabii sanırım tahmin edeceğiniz gibi birbiriyle çekişen iki ayrı grup var eyalet yönetimlerinde. Bu konuda ilginç bir gelişmeye de değinmek istiyorum Almanya'da. Aşağı Saksonya eyaletinde bir avukat yargı yoluna başvurdu ve kazandı. İdare Mahkemesi karantina konusunda herkesi bağlayan genel bir karar alınamayacağını hükmetti. İsveç'te yazlığı olan bu avukat ve Aşağı Saksonya'da yaşayan herkes seyahat ettikten sonra yurda döndüğünde 2 hafta boyunca karantina altında yaşamak zorunda kalmayacak. Bu karar diğer eyaletleri bağlamıyor ama etkiliyor. Almanya ve Avrupa Birliği Komisyonu'nun dün aldığı kararlar hem tatilci Almanlar hem de benim gibi Almanya'da yaşayan Türkiye'liler için çok önemli tabii. Bize de Türkiye yolu görünmüş oluyor. Meslektaşım Değer Akal bu konuda BBC'ye ayrıntılı bir haber yapmış. Okumanızı tavsiye ederim. Haberden turizmcilerin hem Türk hem de Alman hükümetiyle görüşme içinde olduğunu anlıyoruz. Alman turizmciler federal hükümetin dünya geneli için seyahat uyarısı yapmak yerine her ülkenin durumunu ayrı ayrı değerlendirmesini istiyorlar ve bir zirve yapılmasını talep ediyorlar. Almanya merkezli turizm şirketi TUI 8.000 çalışanını işten çıkarmak zorunda kalacağını da açıklamıştı dün. Bu yıl kimin hangi ülkelerde yaz tatili yapabileceği konusunda da kesin bir açıklama yapılması mümkün değil. Diyelim ki yasak kalktı. Alman turistler bu yaz Türkiye'ye gider mi dersiniz? Bana sorarsanız biraz zor. İtalya, İspanya, Yunanistan gibi ülkeler var, sırada bekliyorlar. Onlar için de turizm büyük bir gelir kaynağı. Avrupa Birliği bu konuda sanırım birbiriyle dayanışmak isteyecektir diye düşünüyorum. Yine geldik aynı noktaya. Korona salgını bizi hep dayanışma kavramına götürüyor. Aynı cümlelerle bitirelim bugün de. Koronadan bizi gerçekten dayanışma kurtaracak. Bugün 14 Mayıs Perşembe. Ben Fulya Canşen. Köln'den sevgiler, esen kalın, sağlıklı kalın.